Evet arkadaşlar, Ahmet Aslan H D kanalının yepyeni bir videosuyla karşınızdayım. Ateş ve su üzerine başlıyoruz. Ben suyum, Ateş ablam. Baştan başlayalım. Bakın gençler, ben suyum. Kızmışım. Hoppala. Abla bir challenge ya yapalım mı?
Challenge mı?
Olmuyor.
Challenge mı?
Challenge yani. Abla challenge yapalım mı?
Hayır.
La gitsene.
Ha, pardon.
Bu ne ya? Allah'ım ya. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Haksızlık var. Koş çocuğum. Koş kızım. İlk ben vuracağım.
İlk ben yetişeceğim.
Ben bağıştım.
Ben yetiştim.
B aldık. Nasıl becerdiysek. Bu ne ya? Ha bu. Kontroller bende.
Hayır ben.
Tamam, ilk başa ben giderim.
Sen yukarıya çık.
Hopala. Hopala.
Aç orayı.
Bırak abla ben. Apple bırak Apple. Ne zormuş ya. Hopala.
İlk ben geldim.
Ne yapayım yani? Ben ya. Yine B aldık. Bu da güzel bir başarı. Dümdüz gidelim. Boru gibi. Şuradan yukarı çıkalım. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle.
Bu ateş olsun şeyi kaç?
Hoppa. Ne?
Bir değişik.
Ateş üstü iki bu.
Dördü açsana.
Böyle. iki. Şöyle bir şey yaptım. Apple aşağıdakini açsa çok daha güzel olacak. Açan yok. Apple bir yukarı çıksan diyorum. Dostum git de moru aç.
Mor nerede? Ya oraya sen niye gitmiyorsun da beni yolluyorsun?
Gençler atlamış en gençliği. Moru açtık. Lan. Ha benimki açılmış.
Beni de açman gerek.
Kısa yoldan geçtim. Hiç öteki tarafa gitmek istemedim. Ben niye geçemiyorum? Hı, geçtim. Vallahi kahretme.
Kendinkini kapat.
E ne yapacağız?
Aşağıdaki sarıyı atsana bir.
Gençler gün saat tarih bilgisi verecek olursam bugün neydi lan bugün? Perşembe miydi? Ha, Perşembe saatler on iki buçuk.
Evet.
on iki yirmi bir, on iki yirmi bir de biz on iki buçuk diyelim. Kısa ve özet. Neyse çok konuştum.
Bence de.
Boru gibi gidemiyoruz.
Biz de bir kez de Ahmet abi de oynayalım mı?
Oynarsınız tabii.
Hopala. Koş çocuğum. Koş çocuğum. Hop. Bir dakika biz yanlış geldik.
Hayır doğru.
Tamam da ben direkt ha, gidemezdim tamam. Lan dur. Gençler ilk ölen bir, bir, bir tokat yiyecek. Aa bu en sevdiğim bölüm.
Bakın yalnız klavye düşecek.
Dikkat et. Çık yukarı dostum. Efsane bir zıplayış. Yarışmacımız Yaşar'dan. Oho aşağıda bir şey var. O belli. Allah Allah.
Ay!
Evet. Gençler bir tokat yiyoruz. Vurdum. Allah Allah. Gençler haksızlık yaptı. Büyük haksızlık var. Oo valla ben ezberledim yolu. Hop, dur. Dur çocuğum burada mıydı? Yukarı çıksana. Ya illa ben mi çıkayım ya?
Ya duysana açık işte
Hayır sen bas sen bas. Hırsa <laughs> git aç.
Ahmet ben buradayım. Yani kendi çabalarına yapmak zorunda.
Ya. Yapamam ki. Ya. Ateş ve su iki. Nasıl beceriyorsun oraya düşmeyi? Gel sen bas abla.
Ya hele yürü.
<laughs> Ya böyle yürü. Gençler Clash Royale ve Kafa Topu serilerimiz de gelecek. Beğeni sayısına göre. Niye gülüyorsun ablacığım? Evet. Su.
<laughs>
Aa. Su. <laughs> Adalet sağlansın. Bir kere de ben vuracağım.
Sen niye vuruyorsun?
Sen de vur.
Sen öldün.
Hayır sen de vurmuştun geçeninde. Allahu Ekber. Geç abla bu sefer ben yapayım. Bana ne? Şuna bak ya.
Bak.
Lan dur.
Lan Muhammed ne yapıyorsun?
Ya durun ya.
Hmm. İnsan bir yol açar ya. Hovala. Oh.
Muhammed dur bak lan, dur öleceğim öleceğim.
Allah.
Yalnız ben nereye düştüm?
Gençler epik kurtuldum epik. Hobala. Ben ulaştım. İlk gelen benim. Aa kebap ya.
Aman.
Container diyoruz ve sola doğru ilerliyoruz. Aa bu bölüm çok güzel bu. Hobala. Oo. Dur lan. Oh. Kebap. Topla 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 topla. Elmas topla. Falan elmas mavidir değil mi?
Yo.
E benim be, benim elmaslarım çok benziyor ama ablamınki hiç benzemiyor.
Ahmet sen dur.
Şuradan ilerliyoruz. Buna alalım. Hı, tamam ben sana yardım etmiyorum. Ben direkt çıkıyorum.
Ahmet sen ne yap?
Bilmiyorum. <laughs> Anlaşıldı. Anlaşılmadı. Ha şuradan gideceğim. Şöyle bir çıkalım.
Şurayı nasıl açtı? Şu ışığı ya Muhammed dur.
O ışığı ben yukarı çıkıp şuradaki mor yeşil yerler var ya. Oradaki yerleri almam lazım. Bu arada burada hiç elmas yok la. Hayret.
Şu şeyi almamız gerekiyor Ahmet.
Bu ilk başta şey yapmam lazım. Şuna yansıtmam lazım abla. Bir dakika.
Küçülttüm.
Yakınlaştırayım. Bayağı yakınlaştır. Böyle iyi. Şimdi gençler benim şu şuna bastırmam lazım. Şuna getirmem lazım. Heh.
Dur.
Abla hayır hayır o tam yerindeydi. Onu tekrar oraya getir. Heh, sen şimdi oraya göre ayarlayacaksın. Ondan mı yapacağım? Dostum çok ilerledin. Sen o ikisi aldığında birleşik miydi?
Evet.
Ee,
Muhammed ne yapıyor? Ayıramıyoruz bunu.
gençler Muhammed dediğimizde komşumuzun oldu. Yardım edeyim mi?
Bunlar bize mi bakıyor?
Muhammed, hani ben internete atacaktım ya. Abla ne diyeyim?
Aga bu ne ya?
Aga.
Aha yürü gitti orada.
Ya fif ya fif ya fifty ya. Bu ne ya?
Ya bunu açmayalım.
Bir dakika bir dakika ben buradan oynatabilirim. <laughs> Abla ben burada oynatabilirmişim.
İşte en sevdiğim.
Oley! Gençler ben burada süperim ya. İlk ben ulaşıyorum.
Kız dur.
Ben kız mıyım?
O kız mı?
<laughs> Her neyse.
Her neyse.
Bu arada umarım doğru gidiyoruz.
Vallahi ben doğru gidiyorum. Umarım.
İnşallah ya. Aha yürü aldım burada.
<laughs> Allah ben de aldım. Ben buraları bir türlü çıkamıyorum işte. Biraz daha şöyle biraz daha gayrı şuradan.